Merhaba, ben Nalan Sezgin. 15 yıl önce evden ayrılan ve bir daha haber alamadığım babamı arıyorum. Sağ olduğunu öğrendim ama kendisine ulaşamadım. Bu isim altında bulduğum bütün adreslere yazdım. Onu buluncaya kadar pes etmeyeceğim. Eğer siz doğru kişiyseniz lütfen aşağıdaki adres veya telefonla bağlantı kurun.
Öyle ne okuyorsun Emin?
Yoksa aşk mektubu mu?
Ömer ne yapıyorsun?
Eşyalarımı topluyorum. Artık burada kalamam.
Nerede kalacaksın peki?
Bilmiyorum.
Ben ne olacağım? Beni düşündün mü?
Sen burada kalmalısın Elif. İyi bir çözüm bulunca yanıma gelirsin ama şimdi rahat olman lazım. Orada burada sürünmen iyi değil.
Neden gitmen gerekiyor anlamıyorum.
Kimsenin yüzüne bakamıyorum Elif. Çok utanıyorum. Babam bana yumruk atsa yüzüme tükürse daha iyiydi. Hiç sesini çıkarmıyor. Durumu kurtarmaya çabalıyor. Bunları göreceğime ölsem daha iyiydi. Onun o tükenmiş hali içime nasıl dokunuyor bilemezsin. Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım?
Ben de seninle geliyorum.
Elif.
Ben de seninle geliyorum Ömer.
Handan Hanım, yemek hazır.
Peki. Hadi Erol, yemek hazır.
Ben bir şey yemeyeceğim Handan.
Olur mu Erol? Bütün gün aç dolaştın.
Yemeyeceğim Handan. Israr etme olur mu?
Ne oluyor çocuklar? Nereye gidiyorsunuz?
Ben hepinizden özür dilemek istiyorum. Saçma oldu böyle ama ne diyeceğimi bilemedim. Keşke her şeyi geri çevirme imkanım olsaydı. Sizi bu duruma düşürmektense ölmeyi tercih ederdim. Her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım. Sanırım bir süre başka bir yerde kalmam hepimiz için iyi olacak. Karım da benimle birlikte gelmek istedi.
Başka yerde kalmanız neyi çözecek Ömer?
Kararım kesin anne.
Hoşça kalın. Haberleşiriz.
Ömer sen kaçıyorsun.
Filiz, babamın yüzüne bakamıyorum.
Bunu atlatacağız, göreceksin.
Nasıl?
Bilmiyorum ama elimden ne geliyorsa yapacağım. Hatta elimden gelenin fazlasını.
Nerede kaldığımızı haber veririm.
Erol!
Baba!
Allah'ım yarabbim yine mi?
Baba!
Erol! Hay Allah'ım.
Babacığım.
Erol bir şey söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.